Hekimleri içeri alınmamış diye sosyal medyada kampanya başlatılmış. Şimdi zehirlenme vakalarında acil serviste bu testlere yönelik bir test, kit, bir şey yok arkadaşlar. Toksikoloji merkezi her yerde yok. Ee, sosyal medyada çoğu şunu zannediyor. E, besin zehirlenmesi geçirdi. Acil serviste neden mide yıkaması yapılmamış? Mide yıkaması yapılsaymış geçermiş. Gerçekten her şeyi çok biliyorlar. Veyahut testler yapılsaymış ki çıksaymış. Şimdi bir zehirlenmenin besin zehirlenmesi olsun ya da kimyasal zehirlenme olsun, bunun belli bir testi yoktur. Organofosfatın var ama bu sadece toksikoloji merkezlerinde, mesela Doğu'da çoğu yerde yok. İstanbul'da vardır, Adana'da var toksikoloji merkezi. Organofosfat zehirlenmesinde, yani zirai ilaç zehirlenmesinde, kimyasal zehirlenmede psödokolin esteraz bakıyoruz. Ama bu her yerde yok. Bakın Adana'da sadece Çukurova Üniversitesi'nde var. Şimdi şunu demek istiyorum. İlk başta zehirlenme vakalarında biz acil servislerde anamneze dayanarak, yani detaylı bir fizik muayene yapıyoruz ve anamnezde ve bu anamnezde ve bu anamnezde e, hastalar otelin ilaçlanma yapıldığını bilmiyorlardı bile. Bunu söylemedikleri için o tanıya yönelinmedi. E, ve bunun bir testi de yok acil serviste. Şimdi organofosfat zehirlenmesinde arkadaşlar lütfen bütün zehirlenmelerde pupil muayenesini mutlaka yapın. Vitaller çok önemlidir. Vitallere göre biz alanları belirliyoruz. Organofosfatta ne oluyordu? Asetilkolin esteraz inhibe oluyordu. Asetilkolin e, birikimi oluyor. Ee, bunun fizik muayene bulgusu ne? Hasta bize nasıl geliyor? Dumbbells diye kısaltıyorum ben. Dumbbells'ı ben hepsini anlatacağım size. D'si diyare, yani ishalle geliyor. Ürinasyon, idrar, aşırı idrar, yani sıvı kaçışı oluyor. Göz bebekleri nasıl oluyor? Parasempatik aktivite arttığı için miyozis küçülüyor. Bradikardi, bronkore, bronkospazm, yani nefes darlığı, satürasyon düşüklüğü, her yerinden sıvı geldiğini düşünün. Emezis, kusma oluyor. L'si lakrimasyon, yani gözyaşı bile akıyor, burun akıyor, her yerinden sıvılar fışkırdığını düşün ve tükrük bezi artışı oluyor. Şimdi organofosfat zehirlenmesinde tedavi neydi? Atropindi. Atropini, sıfır beşlik atropini kuruyana kadar, bunda üst, üst dozaj yok bu arada, ama bunu bu tedaviye verebilmemiz için bizim e, fizik muayenemiz çok güçlü olacak ve hasta anamnezinde ben bir ilaçlama yaptım demesi gerekiyor. Ya da ben bir e, kimyasal bir şeyle uğraştım demesi gerekiyor ki biz